Merhaba arkadaşlar, Gökçen'in mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma henüz abone değilseniz bana destek olmak için ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz ve paylaştığım videolarımı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bugün videomda sizlere bu güzel tatlının tarifini vereceğim arkadaşlar. Lor tatlısı yapıyorum. İçinde un ve yağ bulunmayan çok lezzetli ve çok hafif bir tatlı. Şimdi tatlımızın yapılışına geçelim arkadaşlar. Marketlerde satılan lor peynirinden kullanıyorum arkadaşlar. beş yüz gramlık iki paket kullanıyorum ben. Şu an tam bir kilogram lor var önümde. Leğenimin içinde onları şöyle hafifçe parçalayacağım. Daha sonra içine malzemelerini sırasıyla ekleyeceğim. Daha önce hiç lor tatlısı yediniz mi bilmiyorum ama yemediyseniz mutlaka yemeniz gereken bir tatlı arkadaşlar. Özellikle bu mübarek Ramazan ayında akşam yemekten sonra tükettiğimiz için insana ağırlık yapmayan çok harika bir dokusu olan bir tatlı. Peynirlerimin üzerine şimdi bir çay bardağı irmik ekledim. Bir çay bardağı da pudra şekeri ekliyorum. Bir pakette kabartma tozu ekledim arkadaşlar. Şimdi bütün malzemelerimi peynirlerle beraber yoğurmaya başlıyorum. Peynirlerimi iyice ezerek yoğuruyorum arkadaşlar. İçinde topak kalmamasını sağlayacağım. Bu sırada yumurtasını da ben ilk olarak üç tane ekledim. Daha sonra üç yumurtanın yeterli olmadığını düşünerek bir yumurta daha ekledim. Ben bir kilo lor peyniri kullandığım için yumurta sayısı fazla oldu. Eğer sizler sadece yarım kilo lor peynirinden bu tatlıyı denerseniz iki ya da üç yumurtayla yapın. Yani dördüncü yumurtaya gerek yok eğer yarım paket yapacaksanız. Peynir tatlımızın hamurunun kıvamı böyle ele yapışan yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Ele yapıştığı için ben yanıma bir kaseye su aldım. Elimi suya batırarak hamuruma şekiller veriyorum. Eğer sıkma torbası varsa elinizde onun içine doldurarak sıkma torbasından da yararlanabilirsiniz şekil vermek için. Ben elimde yuvarlak şekiller vererek tepsimin içini doldurdum arkadaşlar. Şimdi yüz seksen derecelik fırınıma üstleri hafif pembeleşinceye kadar pişmeye gönderdim. Bu sırada şerbetine başlayabiliriz. üç su bardağı toz şekeri tenceremin içine aldım. Şimdi üzerine suyunu ilave ediyorum. Şerbetimizin sıcak olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden tatlıyı fırına koyduktan sonra şerbete başlayabilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. üç bardak şekere üç bardak da su ilave ederek kaynattım. Tatlılarım pişene kadar şekerim de beş dakika kadar kaynamıştı zaten.
Fırından çıkarır çıkarmaz pişen lor tatlılarımın üzerine sıcak şerbetini döküyorum. Daha sonra şerbetini emmeleri için tatlıları bir kenara bırakalım arkadaşlar. Hem soğusunlar hem de şerbeti güzelce içine çeksinler. Evet arkadaşlar, ben tatlılarımı hemen servis tabağımın içine aldım. Şerbeti emmeleri için fazla beklemedim videomu tamamlayabilmek için. Ama sizler yaptığınızda mutlaka en az yarım saat dinlendirin arkadaşlar. Evet, tatlımın bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok hafif, tekrar söylüyorum, çok lezzetli bir tatlı. Mutlaka denemelisiniz. Özellikle Ramazan ayında tüketilmesi gereken çok hafif bir tatlı bence. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.